Burada üstadımıza soruyorlar, Kur'an-ı Kerim'de, Furkan Hakim'de Cenab-ı Hak birçok ayette ölümün, mevtin mahluk ve nimet olduğunu söylüyor. Ölüm, mevt hem mahluktur, iki hem de nimettir. Halbuki diyor mevt nedir? İnhilal, çözülmek, adem, yokluk, tefessüh, çürümek, hayatın sönmesi, hadimi lezzet, lezzetlerin son bulması. Nasıl bu mevt mahluk ve nimet olabilir? Önce mahlukiyet noktasını nazara verelim, sonra nimet noktasını konuşalım inşallah. Yani hani vücuda gelen, sanatlı olan, hikmetli olan her iş muhakkak bir sanatkarı icap eder. Ama yıkım, tahrip tesadüfe verilebilir. Yani bir bina durup dururken birden çökebilir. Ama bir bina durup dururken kendiliğinden yapılmaz. E, ölüm de hani o binanın çöküşü gibi, yıkımı gibi, yıkılmak, tahrip olmak, çürümek, dağılmak ya, hani sanki tesadüfi bir olay gibi insanın nazarına gelebilir. Ve Cenab-ı Hak nazarlara bunu veriyor ki ölüm de mahluktur. Ne gibi? Hayat gibi mahluktur ve nimettir. Nasıl ki aşağıda, nasıl ki diyor bir çekirdeğin toprağa girmesi. Zahirde o çekirdek öldü, toprağa girdi, değil mi? Tefessüh etti, çürüdü, kabuğu gitti ama neticede onun içinden daha güzel bir hayata mazhar olmak için bir sümbül bu hava alemine çıktı, inkişaf etti, değil mi? Meyveleriyle, dallarıyla, yapraklarıyla daha güzel bir aleme intikal etti. Yani o çekirdeğin başına gelen ölüm, yok olmak ve tahrip olmak, dağılmak ve çürümek, tefessüh etmek değildir ki tesadüfe verelim. Orada Cenab-ı Hak bir şeyi öldürürken başka bir alemde daha güzel bir şekilde halk ediyor. Cenab-ı Hakk'ın muamelatı alelekser böyledir. Allah kulunun elinden bir şeyi alıyorsa daha güzelini vermek adına alır. Hikmet-i ilahiye, rahmet-i ilahiyenin genel adeti ve işleyişi budur. Şimdi medreseye geçenlerde bir kardeş geldi. Böyle ön dişleri gitmiş çocuğun. Yani ön, ön tarafında dişleri yok. Şimdi bilmeyen biri o çocuğa üzülür. Eyvah, küçük yaşta dişsiz kaldı, perişan oldu, mahvoldu. Ama bilen bilir ki o çocuğun daha güçlü dişlerinin gelmesi için o dişlerinin gitmesi lazım. Hatta bazen diş düşmüyor, anne baba götürüyor, doktora çektiriyor ki aman o diğer diş gelmemezlik etmesin, yamuk gelmesin. Bak Allah o çocuğun elinden, ağzından o diş alıyor ama daha güzelini vermek adına alıyor. Rahmet-i ilahiye, hikmet-i ilahiye, adalet-i ilahiyenin alelekser muamelatı böyledir. O yüzden bizden bu hayatı alacak, bu bedeni alacak. İyi ki de alacak. Alsın zaten yani. Çünkü bu beden, bu hayat bekaya müsait değil. Ruhta beka var, ebedi yaşamak istiyoruz ama beden buna müsait değil yani.